Dur jandarma!
Ya jandarma
Bekle öyle, bekle, eller havaya kaldır.
Kımıldama.
Gel bu tarafa.
Gel.
Birinci adam. Sola kay. Sol, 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 sol.
Evet.
Gel, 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 gel. Kaçak kazı yapılan çukur. Aşağıda kimse var mı?
Var mı aşağıda?
Gel bu tarafa doğru yaklaş. Kazı çukuru aşağıda 3 kişi olduğunu söylüyorlar. Merdiveni aşağıya doğru gönderelim. Gönder üstadım. Benim talimatımı bekleyin aşağıdan çıkarken. Önce bekleyin şimdilik. Kaç metre burası? Tahmini.
12-13 metre.
Efendim?
12-13 metre.
12-13 metre kadar dikine inilen çukur. Asma merdiveni aşağıya salladık. Tamam mıyız? Şuraya basmamız gerekiyor.